Ey gafiller! Uyuklamak ne kötü şey. Uyku ölüme benzer. Ah öyleyse, ölümden sonra kusursuz bir hayata sahip olmak varken neden çalışmaz? Hazin bir ölüme giden uykuda geçirirsiniz hayatınızı. Çalışmalarım olması gereken kaliteye erişemediği için Tanrı'yı ve insanlığı gücendirdim. Doğru yürüyen nadir düşer. Bilgelik tecrübeden doğar. Eğer resme dilsiz şiir dersen, ressam da şiire kör resim der. Söyle bana, hangisi daha kötü bir özür, dilsiz olmak mı, kör olmak mı? İnsandaki güzellik yok olur gider ama sanattaki asla. Hızlı çalışmaktan ziyade itina ve sebatla çalışman gerektiğini de unutma. Kar topu dağlardan aşağı yuvarlandıkça hacmi büyür ama seviyesi düşer. Zamanı boşa geçirip erdem edinmeyenin düşündükçe kararır ruhu. İnsanoğlu zamanın uçup gitmesine yas tutup onu çabuk geçmekle suçlarken hataya düşer. Çünkü geçerken de her şeye yettiğinin farkında değil. Tıpkı kullanılmayan demirin paslanması ve suyun soğukta donması ya da kokuşması gibi kullanılmayan zihin de bozulur. Nasıl iyi geçirilmiş bir gün güzel bir uykuyla sonuçlanıyorsa, iyi geçirilmiş bir yaşam da güzel bir ölümle sonuçlanır. Hazzı tadarsan bil ki ardında seni belaya ve pişmanlığa götürecek bir şey var. Duyarlılık arttıkça acının yoğunluğu da artar. Yaşamayı öğrendiğimi sandığımda aslında ölmeyi öğreniyormuşum.
Düşünen ve büyük bir bilgi birikimi olan kişilerin aksine kaba, görgüsüz ve bilgisi kıt insanların güzel bir bedeni de çeşit çeşit organı da hak ettiklerini sanmam. Tek hak ettikleri yiyeceğin girip çıkacağı bir torba. Gerçekten de olsa olsa bir yiyecek geçidi gibi görülebilir onlar. Çünkü bana öyle geliyor ki ses ve görünümleri dışında insanlıktan nasiplerini almamışlar. Ve kalan her şeylere hayvandan epey aşağı. Ey zaman, şeylerin tüketip yok edicisi! Kendinde dönüştürüp onları, aldığın yaşamlara yeni ve farklı yuvalar veriyorsun. Ey zaman, yaratılmış şeylerin hızlı yok edicisi! Kim bilir kaç kralı, kaç halkı yok ettin sen. Buradaki bu balığın olağanüstü biçimini yok ettikten sonra kim bilir ne başkalaşımlar, çeşitlenmeler oldu. Mağaraları andıran dolambaçlı derinliklerden. Şimdi zamanın yıkımına uğramış, sabırla yatıyorsun bu kapalı yerde. Soyulmuş, eti çıkarılmış ve çıplak kemiklerinle üzerine yığılan tepenin iskeleti ve desteği olmuşsun. Her insan ilk çalışmalarında hatalar yapar ve hatalarını bilmeyen elbette düzeltemez. Ama sen hatalarını fark ederek çalışmalarını şekillendirecek, yanlışlarını bulduğun yerden telafi edecek ve aynı hataları tekrarlamayacaksın. Bu kurallar senin özgür ve mantıklı kararlar almanı sağlayacaktır. Çünkü mantıklı kararlar doğru anlamanın, doğru anlamaksa mantıklı kuralların sonucunda ortaya çıkan sebeplerin ve bu sebeplerde tüm bilimlerin ve sanatların kaynağı olan tecrübenin meyvesidir. Yani benim kurallarımın mantığını aklında bulundurarak yön verdiğin yargılama gücün sayesinde çalışmanın içinde orantısız, ölçüsüz olan her detayı algılayıp eleştirebileceksin.